Bugünlerde adını en çok duyduğumuz şey korona. Öyle değil mi? Ben de tam olarak bu yüzden evdeyim ama tabii ki bilimin ışığı bizi aydınlatmaya devam edecek arkadaşlar. Siz de mutlaka evlerinizde kalmaya devam edin. Bu süreci en sağlıklı şekilde atlatmanın tek yolu ve en etkili yolu zannedersem bu. Şimdi hazır evdeyken bu kadar da korona vesaire diye bahsetmişken dedik ki biz de neden mikrobiyolojiden biraz bahsetmeyelim. Evet, mikroplar, bakteri, virüs, bunlar mikrop ve bunları gözle göremiyoruz. Dolayısıyla mikroskop altında incelememiz gerekiyor. İlk başta duyduğumuz zaman bakteri ile virüs aynı şeymiş gibi ama insanı hasta etmeleri dışında aslında pek de ortak noktaları yok. Öyle ki bakteriler canlı varlıklar. Evet, tek hücreli canlı varlıklar diyebiliriz. Ama virüsler için canlı mı cansız mı tartışması bile hala süregelen bir tartışma. Evet, bakteriler dedik canlı. Gerçekten de öyle. Havada, suda, toprakta, her yerde, hatta vücudumuzda bile bulunuyor. Yani vücudumuzdaki hücrelerin 10 katı kadar bakteri vücudumuzda yaşıyor diyebiliriz arkadaşlar. Peki bu bakterilerin hepsi böyle adı bakteri olduğu için zararlı mı? Hayır. Bugün afiyetle yediğimiz turşu, yoğurt, kefir gibi yiyeceklerin aslında birçoğunun sebebi, yani bunların bu hale gelmesinin sebebi bakteriler. Yani yoğurt, sütten nasıl yoğurt oluyor? Nasıl yoğurt oluyor? Sen geçen gün yaptın. He? Nasıl oluyor?
İçerisine işte yoğurt koyuyorsun sütü.
Yani bakteri. Aynen öyle. Bakteri ekliyoruz ve ne oluyor? O süt yoğurda dönüşüyor. Peki sadece bunlar mı? Yani yararlılar diyebilir miyiz bütün bakteriler? Hayır. Tarihte ve hala günümüzde insanları hasta etmeye devam ediyorlar. Veba, kolera, cüzam, sindirim sistemi rahatsızlıkları, bunların birçoğunun sebebi aslında bakteriler. Bunlara patojenik bakteriler de deniyor arkadaşlar. Peki bu bakterilerle savaşmak için ne yapıyoruz? Antibiyotik içiyoruz. Tabii kafamıza göre içmiyoruz. Antibiyotikler doktor kontrolünde alınması gereken ilaçlar. Bu antibiyotikler ne yapıyor? Bakterilerin ya öldürüyorlar ya da çoğalmasını engelliyorlar. Az evvel de dediğim gibi eğer bilinçsiz bir şekilde antibiyotik kullanırsak bakterilerin bu kullandığımız antibiyotiklere karşı direnç kazanmasına sebep olabiliriz. Dolayısıyla tekrar ediyorum, mutlaka ve mutlaka doktor kontrolünde alınması gerekir. Bu antibiyotikler ateş düşürücü ya da ağrı kesici bir etki içermezler. Grip ve nezle gibi virüslere de herhangi bir etkileri yoktur. Evet, virüs dedim. Grip ve nezle, bunların sebebi virüsler. Ve antibiyotikler virüslere kesinlikle etki etmiyor. Bugün grip oluyorsun. Mesela grip oluyorsun, gidiyorsun doktora, ne diyorsun? Bana bir antibiyotik yaz. Yazıyor mu?
Hayır.
Yazmıyor. Neden? Çünkü antibiyotikler virüslere etki etmiyor. Evet, bugün yanımda sevgili eşim de benimle beraber. Kendisi asistanlığımı yapıyor. <laughs> Nasıl? Konuyu beğendin mi?
Konuyu beğendim. Çok güzel, yararlı bilgiler içeriyor.
Teşekkürler. <laughs> Teşekkürler Zeynep.
Teşekkür rica ederim Basfi.
Evet, virüs dedik. Peki bu virüslerin bakterilerden farkı ne? Az evvel de bahsettiğim gibi bunların canlı mı cansız mı olduğu bile hala bazen tartışılıyor. Bunlar konak hücre, yani içerisine girip o hücrenin içerisindeki malzemeleri kullanabildikleri sürece canlılar. Onun dışında cansız gibi takılıyorlar. Ama ne yapıyor? İşte hapşırma yoluyla grip birisi, örnek veriyorum, veya koronavirüsü taşıyan birisi hapşırdı, hava yoluyla, yaydığı damlacıklar yoluyla bunların içerisinde bulunan virüsler eğer sizin vücudunuzla temas ederse, bir şekilde onları solursanız bu virüsler ne yapıyor? Sizin konak hücrelerinize saldırıyorlar ve bu hücreleri ele geçiriyorlar. Daha sonra ne yapıyorlar? Çoğalmaya başlıyorlar. Sonuçta hücreler çoğalır. Hücreler çoğalmaya başlıyor ve bir anda ne oluyor? Bağışıklık sistemine büyük bir saldırı teşkil ediliyor. Bağışıklık sistemi de durur mu? O da karşılık veriyor. Hadi bakalım diyor. Sen mi büyüksün ben mi? Aralarında bir savaş başlıyor. Bu savaşın heyecanı, bu savaşın hırsı, azmi sayesinde ne oluyor? Vücudumuz çok fazla çalışmaya başlıyor ve ateşimiz yükseliyor. İşte virüslerle savaşırken, yani vücudumuza virüs girdiğinde ateşimizin yükselmesinin sebebi bu. Aslında vücudun bir nevi kendini koruma mekanizması. Ateşi yükseltiyor, virüsleri öldürmeye çalışıyor. Hatta bununla ilgili daha önce bir animasyon video hazırlamıştık. Onu da şuradan bir yerden izleyebilirsiniz. Peki ne yapacağız? Vücudumuzun bu virüslere karşı nasıl bir savunması var? Bağışıklık sistemi dedik. Peki bağışıklık sistemini güçlü tutmak için ne yapacağız? Günde 7-9 saat arasında uyuyacağız arkadaşlar. Egzersiz yapacağız. Yediklerimize, içtiklerimize dikkat edeceğiz. Ve evimizi gün içerisinde havalandıracağız. Temiz hava çok önemli bu alanda. Dolayısıyla böyle bir savunma mekanizmasını bizim de destekliyor olmamız gerekiyor. Virüsler türlerine göre farklı hastalıklara da sebep olabiliyorlar. Mesela geçtiğimiz dönemde sars virüsü vardı. Grip, soğuk algınlığı ki nezle de denir. Onun dışında uçuk, uçuğun da sebebi arkadaşlar virüs. Bunlar ne yapıyorlar? Vücudumuzda çeşitli hastalıklara sebep oluyorlar. Ve bugünlerde de en çok duyduğumuz covid-19 yani korona. Peki bu korona nereden yayıldı? Çin'in Wuhan kentindeki bir vahşi hayvan pazarından yayıldığı söyleniyor. İlk olarak burada görülmüş. Daha sonra dünyada bir pandemi etkisi yarattı. Pandemi nedir? Bütün dünyaya yayılmış salgın hastalık demek. Bu hastalık yayıldı ve daha önceki salgınlardan biraz daha güçlü oldu. En son sars salgını vardı ve bu koronavirüsünün de gen yapısı incelendiğinde SARS'la %75 oranında benzerlik gösterdiği söyleniyor. Şekilleri taça benzediği için de Latince taç anlamına gelen korona ismini almış. Yani bu yeni virüs de korona ailesinin bir üyesi. Diğer bir ortak özelliği de hayvanlardan insanlara bulaşmaları. Ancak hangi hayvandan bulaştığı henüz bilinmiyor. Moka, gel. Yani bundan bulaşmış olamaz, öyle değil mi? Virüsün adı covid19 olarak geçiyor. Ve bu virüsten korunmanın en iyi yolu şu anda evlerden dışarı çıkmamak. Onun dışında tabii ki bunu anlamanın yolları da var. Yani nasıl Covid olduğunuzu anlıyorsunuz. Test yaptırmak gerekiyor. Bazı belirtiler de var. Bunlarla ilgili zaten televizyonlarda da Sağlık Bakanlığı oldukça açıklamalı, detaylı bilgiler bizlere sunuyor. Bunun dışında eğer bir şekilde dışarı çıktıysak da ellerimizi mutlaka sabunla uzun bir süre, yaklaşık minimum 20 saniye yıkamak ve eğer sabun ve suya ulaşamadığımız durumlar varsa da bu durumlarda da alkollü dezenfektan kullanmak. Böylece ellerimizi bir şekilde virüslerden temizlemiş oluyoruz. Peki nasıl oluyor da bu sabun ve dezenfektan bizleri virüslerden koruyor, virüsleri temizliyor? Bunları da bir sonraki videoda anlatıyor olacağım. Covid-19 vücuttan hapşırık, tükürük ve öksürme yoluyla çıkan salgılardan bizlere bulaşabiliyor. Ancak bunlardan korunmanın yolu da sosyal mesafeyi ayarlamak. Dediğim gibi eğer dışarı çıkmak zorunda kaldıysanız insanlarla aramızda 1 metre 2 metre mesafe bırakmalıyız. Çünkü bu ağırlık, yani damlacıkların ağırlığı öyle 5 metre ileri gitmesini engelliyor. 1 metre 2 metre belki de. Dolayısıyla bu mesafeyi mutlaka ve mutlaka korumalıyız. Peki gidemeyen, bu mesafelere gidemeyen virüsler ne oluyor? Hop, bir yerlere tutunuyor. Sert zeminlerde kaldığı söyleniyor ancak bu da kesin değil. Yine bu yolun, yani temizlenmenin en iyi yolu bu yüzeyleri de oldukça iyi temizlemek. Çünkü farkında olmadan bu yüzeylerdeki mikropları elimizle tutarız, değeriz bir yere. Daha sonra bu elimizi ağzımıza götürürüz, gözümüze götürürüz, burnumuza götürürüz. Bunlardan etkilenebiliriz. Dolayısıyla tekrar söylüyorum, yüzeylere teması da minimuma indirmek gerekiyor. Öksürürken veya hapşırırken tek kullanımlık mendiller kullanmamız gerekiyor. Eğer bunları bulamıyorsak o sırada yine böyle kolumuzun içine doğru hapşırmamız veya öksürmemiz gerekiyor ki bu olası virüsleri etrafa yaymayalım. Kullandığımız peçeteleri de mutlaka ağzı kapalı bir çöp kutusuna atalım. Öyle sağa sola fırlatmayalım. Yine birileri temas edebilir, bir şey olabilir. Aman dikkat! Aman dikkat! Peki virüslerden tamamen korunmanın yolu nedir?
Aşı. Ancak henüz Covid-19 için bir aşı geliştirilmiş değil. Tedavi yöntemine tabii ki ilaçlar. Henüz bununla ilgili de net bir ilaç çıkmadı ama Sağlık Bakanlığı'nın bu konuyla ilgili çalışmaları devam ediyor. Her şeyin sonunda bütün önlemleri aldığımızda bugünlerde elbette geçecek. Bilim insanları bizim için çalışmaya, yeni çözümler üretmeye devam ediyorlar. Kendilerini tehlikeye atarak belki de sağlık çalışanlarımız bu anlamda çok büyük fedakarlıklar gösterdiler. İnşallah bugünlerde geride kalacak. Bize düşen şu anda evlerden çok fazla dışarı çıkmamak, mecbur kaldığımız haller dışında evlerimizde oturmak, olası temaslarda ellerimizi mutlaka sabunla yıkamak, sabunlu suyla yıkamak çok önemli. Bulamadığımız anlarda dediğim gibi dezenfektan kullanmak ve asla umudumuzu kaybetmemek. Evlerde kendimizi geliştirebileceğimiz alanlar bulmak. Mesela basfi videoları izleyebilirsiniz. Evlerde yapılan bir sürü deneyimiz var. Bu deneyleri ailenizle beraber, ebeveynlerinizle beraber yapıp yeni şeyler öğrenmeye devam edebilirsiniz. Aslında bir nevi krizi fırsata çevirmek gerek. Şu an okullara gidemiyorsunuz biliyorum. İnsanların canı sıkılıyor bazen evde kaldıkları zaman. Kendimizi geliştirmemiz için her zaman önümüzde fırsatlar var. O zaman sorum gelsin. Soru: aşağıdakilerden hangisi elinizdeki mikropları etkisiz hale getirir? A. Kolonya. B. Alkolsüz ıslak mendil. Bu arada kanalımdan da bahsetmiş oldum tabii ki. Biz de giderek büyüyoruz. Yakında 300 bin kişilik bir aile olacağız. Siz de eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Haftaya dek bilimle kalın, hoşça kalın.